Lan gündüz para aldın ya.
Ya yok.
Ben seni tatlı yiyeyim.
Ya ne parası abi ya?
Ben de mi yiyeyim?
5 lirayla mı kandırdınız ya?
Midem ağrıyor, midem ağrıyor.
5 lirayla kandırdınız ya.
Ben bak.
Bak bak geldi.
Hadi sen ye bak, hadi hadi bakalım.
Vay vay
Oo.
Vay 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 vay.
ne bu? Bana baba.
Getir sen ye ye ye.
Çok ça ça ça.
Hadi bakalım.
Keselim.
Oo, arkadaşı gelmiş. Çok mu seviyorsunuz lan birbirinizi siz? Babacım, çok mu seviyorsunuz siz birbirinizi? Beran?
Benim iyi.
Git git Vedo'yla, dinozorunu Vedo'yla çarpıştır. Git bakayım. Vedo bu seni yiyor herhalde ha. Ne oldu babacım, yenildin mi?
Hayır.
Hayırdır, neyi bekliyorsun? Çorbayı beğenmedin galiba. Vallahi yengene söyle o zaman sana daha güzel yemekler yapsın. Ne oldu baba?
Hayır, tamam.
E baba sana da çorba koymuşlar. Niye ağlıyorsun sen? Vedo gel, Beran'a çorba içir.
Vay be, çok güzel. Hayır, hayır, hayır.
Ayıp ayıp sen yaptın.
Ben içireyim mi sana?
Ben onu içmeyeceğim. Lahmacun yiyeceğim.
Lahmacun mu yiyeceksin? Vay çak.
Onu kağıda yap.
Vay. Tamam.
Baba şey ne yiyecek? Vedo ne yiyecek?
Çorba içecek.
Vedo çorbayı beğendin mi baba? Ne çok güzel.
Ne çok güzel Vedo.
Ha?
Ne çok güzel Vedo.
Biz dua edelim değil mi?
Ne
Para yok ama dua edeceğiz, tamam mı?
çok güzel Vedo.
Demek ki Murat'a bana iş
Yağmacun bir de iki telefon.
iş.
Sana iş mi versin? Oğlum sarmaları
Vedo.
Vay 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 vay.
dolmaları yersen.
Bu ne be?
Ulan ver. Vedo.
Ama biliyor.
Beran yemek beğenmiyor ya. Ne yapacağız babacığım ya?
Ben yemek yiyeyim.
Ha?
Ben yemek yiyorum Vedo.
Ne vay be? Ne güzel. Oğlum önce çorbanı iç ya.
Babacığım, babacığım.
Çorbanı iç, çorbanı önce. Çatalla, çatalla iç baba, çatalla. <laughs> Lokantaya gittiğimizde adam çatalla çorba içiyor ya. Lan sen nasıl bir adamsın Vedo ya?
Ne?
Ama bu
Oğlum çatalla çorba içilir mi? Vedo yengene bir söyle de ki ne bana da çorbayı bundan sonra kaşık getirme de yenge de.
Beğenmezsem yemem.
Evet.
Tamam mı? Ne yiyorsun? Çorbanı iç ondan sonra baba ya.
Babacığım.
Ne demek babacım ya?
Hep yavaş yavaş.
Çorbanı iç. Çorba içmeden onu mu şey yapacaksın?
Vedo ne yapıyor?
çorba içiyor.
Çorba mı içiyor?
Ne yapıyorsun Vedo sen? <laughs> Vay be. İhsan baba gelmiş Almanya'dan değil mi? He? Oh yemeğini de yedin, karnını da doydu.
Ben amanım.
Yenge de Almanya'dan geldi.
Ben sen
Ben? Ben Azerbaycan'dan geldim.
ne adam babacığım ay.
<laughs>
<laughs>
Beran, Beran, Beran babacım, babacım bak bak sana sürprizim var, sürprizim.
Bana
Vedo sürprizi söylesene ya. Sürprizi söyle bir.
Murat hata.
Kadayıf değil oğlum, künefe künefe. Vay vay.
Künefe mi getirecek?
Vay.
Oo.
Künefe getiriyor baba ya.
Bana hay. Bir de.
Yemeyecek mi künefe? Ayıp ya gerçekten ya.
Emin mi?
Sen yemeyeceksin mi?
Yok.
Künefe.
Çocuğum benim.
Beran yemiyorsa ben de yemiyorum diyor.
Ha. Bak.
Bana hayır. Bak.
Efendim?
Ben şok kek yaptım.
Sana ıslak kek yaptım diyor.
Vay, sen mi yaptın onu?
Evet, gerçekten de bana
O zaman ben o zaman seninkinden yiyeceğim. Kekten yiyeceğiz, tamam.
Böyle bir bum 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 bum.
Neyi? Oğlum sen ayıp ayıp.
Babacığım.
Hele söyle de ne yapsın? Yarın ne yemek yapsın? Yarın ne yemek yapsın? Vedo bak bak bak.
Ne?
Meyve suyunu da nasıl içiyor ya.
Bana.
Yarın ne yemek yapsın yarın?
Makarna.
Makarna? Uzun makarna.
İşte bu çok makarna.
Tamam.
Vay be.
<laughs>
Yanında ne istiyorsun?
Merak çok işte bu.
Evet.
Ne oldu ne oldu ne oldu? Neyin kutlamasını yapıyorsunuz?
Ne
Bir şey diye.
Neyin kutlamasını yapıyorsunuz Beran? Babacım, neyin kutlamasını yapıyorsunuz siz? Sen Spider-Man değil misin Beran?
Değil
Sen Spider-Man değil misin? Vedo sen Batman misin sen?
Yok.
<laughs>
Kanamura. Ha ha ha.
Sen Kara Murat mısın?
Evet.
Peki şey Beran Spider-Man.
İsmail ben.
<laughs> Süper Baba.
Ka kanamura.
<laughs>
Hi hi hi.